Herkese merhabalar. Bugün Ne Pişirsem mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şerbeti kaynatılmadan yapılan katı yağ içermeyen hira tatlısı tarifimi paylaşacağım. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olup bu tarz tarifleri kaçırmamak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. İsterseniz şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Öncelikli olarak bir kaseye yumurta, sıvı yağ, yoğurt, irmik ve unumu alıyorum. Unumu da ekledikten sonra üzerine bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozunu da ekliyorum. Ekledikten sonra da hamurdaki bütün malzemeler özdeşleşene kadar elimle yoğuruyorum. Herhangi bir malzeme sıralaması yapmıyoruz bu tarifimizde. Oldukça gördüğünüz gibi pratik ve basit. Hamuru hemen yoğurduktan sonra şöyle size kısaca kıvamını da göstereyim. Orta sertlikte hafif yağlı bir hamur elde edeceğiz. Çünkü içerisine irmik eklediğimiz için tam yumuşak bir hamur beklemeyin. Orta sertlikte bir hamur elde ettikten sonra mandalina boyutunda parçalar kopartıp elimle yuvarlıyorum ve videoda da gördüğünüz gibi hamurun her tarafına gelecek şekilde irmiği buluyorum. Bütün hamurlar bitene kadar aynı işlemi tekrar ediyorum. Hamurlarımı da hazırlayıp borcama dizdikten sonra da yüz yetmiş beş derece fırında önceden ısıtıyoruz fırınımızı. Güzelce altı üstü nar gibi kızarana kadar pişiriyorum. Diğer tarafta da kaynatılmadan şerbetini hazırlayalım. Şekeri ve suyu bir kapta buluşturup şeker eriyinceye kadar güzelce çırpalım. Tatlımız da hemen pişecek zaten. Gördüğünüz gibi altı üstü nar gibi kızarmıştı. Tatlımız sıcak, şerbetimiz soğuk olarak şerbeti uygulayacağız. Hemen de şerbetini çekecek zaten kurabiyeler. Daha sonra soğuduğunda da üzerine istediğiniz malzemeyle süsleyebilirsiniz. Ben Hindistan cevizini tercih ettim. Bütün tatlılarımın üstünü Hindistan ceviziyle güzelce süslüyorum. Bu tarife fındık da çok yakışacaktır. İsterseniz fındık da tercih edebilirsiniz. Şimdi size tatlının kıyırlığını, şerbetin dokusunu ve içini göstermek istiyorum. Vurduğum anda çatalı gördüğünüz gibi zaten kıyır kıyır hamurumuz döküldü. Bütün şerbetini de çekti, emin olabilirsiniz. Çayın yanına misafirlerinize ikram edebileceğiniz oldukça pratik, kolay bu tatlıyı mutlaka denemelisiniz. Denedikten sonra da benimle görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.